İmplant diş tedavisinin olmazsa olmazlarından. Peki implant tedavisi nasıl yapılıyor? Ne kadar sürüyor? Asıl önemli <laughs> soru bu. Estetik diş hekimi Abdülkadir Narin'den dinleyeceğiz efendim.
E, aslında tabii fikir olarak oraya bir cerrahi işlemle bir vidanın yerleştiriliyor olacak olması <laughs> insanların pek hoşuna gitmiyor yani.
Ben olayı çok evvela. Yok canım süre, sadece süre <laughs> diyeceğim.
Fakat zannedildiğinin aksine e, e, bu işlem yapılırken aynen bir dolgu yapılmasındaki gibi e, herhangi bir şey hissetmeden bunu yapmak mümkün. As artık zaten diş tedavilerinin e, hepsinde, yani istisnasız hepsinde artık ağrısız bir şekilde bu işlemleri yapmamız mümkün. E, diş tedavisi, diş koltuğu hakikaten e, otururken insanı rahatsız eden bir yer ama oturduktan sonra e, yapılan işlemlerde herhangi bir ağrı olmadığını görmek ilk on beş dakikadan sonra hastalar genellikle rahatlıyorlar.
Ağrısızı yok. Peki.
Peki bir günde implant diyorsunuz. Nasıl yapılıyor?
Bir diş çekilmesi lazım ise bir nedenle o dişin yerine implantın konulması için en doğru zaman ne zaman? İki ay sonra, üç ay sonra kesinlikle değil. Aynı gün oraya implantın konulması bununla ilgili başarı olarak, diş etiyle ilgili olarak, kemik sağlığı ile ilgili olarak en doğru sonucu yakalayacağımız zaman. İmplantın orada tutunması, oradaki biyolojik işlem, o işlemin güvenli bir şekilde ilerlediğini her seferinde görmek ve bunun tamamen bu prosedürün kontrol altında olması bir güvenle alakalı bir şey. Buna dair bilgi birikimi arttıkça buradaki biyolojik süreci daha iyi anladıktan sonra bu süreyi kısaltmak da mümkün oldu. Bunu o bölgeyi tamamen uyuşturduktan sonra işlem esnasında bir ağrı yaşamamız yeteri miktarda uyuşturma sağlandıktan sonra söz konusu değil zaten. Bu vakalarda genellikle altı yedi dakika gibi sürüyor. Yani oraya implantın yerleştirilmesi altı yedi dakika gibi kısa bir sürede dikişsiz bir şekilde yapılmasını sağlıyor.
Ön diş mesela genelde çok başımıza gelen bir şey, düşmüş genç küçükken falan ya da başka bir e, bir kaza geçirmiş ya da bir şey olmuş falan, ön dişte bir çatlağımız ya da arızamız var.
Evet. Tek diş vakaları bütün implant cerrahisinin e, yaklaşık yarısını oluşturuyor. Yani e, ve oradaki o bir tek dişin yanındaki dişlerle hiç ayırt edilmeyecek şekilde olması, diş eti bandının aynı şekilde gitmesi, o diş eti sağlığının aynı şekilde idame edilmesi estetik açıdan da çok çok önemli.
Ağız kapanış, kapanışının düzgün.
Başvuran hastaların yüzde doksanında aynı gün implantla beraber üzerine dişini koymamız artık mümkün. Çok güvenli bir yöntem. Kendi tabii dişlerinizde olduğu gibi ömür boyu olması gerekiyor.
Aa, ne güzel.
O vidanın orada ömür boyu orada kalması gerekiyor. Bu şekilde bir niyetle, beklentiyle oraya yerleştiriyor. Fakat nasıl kendi dişlerimizde belli problemler yaşama riskimiz varsa aynı şey implantlar için de söz konusu. Yani implant yapıldı bu bitti demek değil. Ee, implantla ilgili olarak artık bunları e, dikişsiz bir şekilde tek bir günde e, İmplantın konulup aynı günde üzerine dişin konulması şeklinde rahat, tabii ki rahatlıkla
Hmm. Aynı günde.
Aynı günde.
halledebiliyoruz. İmplant e, çok uzun süredir, yani e, daha daha geriye gidecek olursak bin dokuz yüz altmışlardan beri yapılan, bugünkü anlamıyla kırk seneden fazladır yapılan bir tedavi. Son yirmi senedir artık o kırk senedir olan protokolde yaygın bir şekilde kabul gören ve aynı başarı oranına sahip aynı günde implantın ve mesela diyelim ki bir diş var, çekildi, aynı gün implant yerleştiriliyor, üzerine aynı gün diş yerleştiriliyor. Bunlar çok rahat bir şekilde e, e, yapılabilen işlemler.